Tereyağı, yoğurt, zeytinyağı, bir yumurtanın akı, şeker, tuz, mahlep ve kabartma tozunu ilave edip bir güzel karıştırıyoruz. Yumurtanın sarısını üzerine sürmek için ayırdık. Yavaş yavaş un ilave ederek hamurumuzu bir güzel yoğuruyoruz. Bu aşamada çörek otunu da ilave ediyorum. Ceviz büyüklüğünde ufak parçalara ayırıp üzerine yumurta sarısı sürüp önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyorum. Kıtır kıtır ağızda dağılan çok güzel bir kurabiye oldu. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun.